Yoruldum. Tamam, ben de oturuyorum burada. Yuhuu. Aa, bu da ne? Ne? Tamam. Aa. Tamam. Kapanmıyor da. Tamam diyordum. Evet. Ay yoruldum. Abla eve gidelim. Son diyecektim ben de. Geç oldu, gel. Ben de bilmiyorum. Heh, odamıza geldik. Hadi gel. Geldim. Hadi sen yat yatalım mı? Ben de yatayım. Abla. Abla. Ah evet, sabah olmuş. Saate bakayım. Dokuz. Okula gitmem gerek. Tamam. Hadi hemen kahvaltımızı yapalım. Niye yemiyorsun yemeğini? Yemedin mi? Lan sen niye havuç istiyorsun? Diyete girdim ya. Aa evet. Ponçik. Ay.
Süper olmuş. Süper olmuş. Süper olmuş abla. Süper olmuş abla. Tamam. Hadi okula. Evet. Hadi dört bölü. Burada videoyu bölüyorum ama. <clears throat> Lütfen aşağıdan abone olup like atabilir misiniz? Zili açmasanız da oluyor. Ama hiç videosu attığımız haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Sabah sabah sesim de kötü. <laughs> Dün de video atamadım. Çok fazla. Bundan sonra hep miniş videosu gelecek. Gerçekten söz veriyorum. Pazar ya da pazartesi gelecek hep. İnsanlar beş ay video atmıyor. Ben insan birkaç gün video atmıyorum yani. Düşünün. İnsanlar üç yıl, dört yıl, beş yıl, altı yıl video atmıyor. Düşünün. Düşünün. Siz ne kadar düşünüyorum. Düşünün. Yeah. Siz dört bölü altı, dört bölü şey bulamazsınız. Asla bulamazsınız. Çünkü sizin kafanız çalışmıyor. Neyse ben size on çarpı yüz sorayım. Yine olmuyor mu? Cevap evet. Evet, ben tam onu söyleyecektim. Tamam, ikiniz de kazandınız. Başkalarını da şimdi. O ne der? Allah'ım ya. Nasıl? Keşke saklamasaydım. Abla yarın kar yağacakmış. Tamam. O zaman yüz bin çarpı yüzü soruyorum. Herhalde bir milyon ediyor. Evet. Doğru. Herhalde ben de bilmiyorum. Çünkü çok zor. Bizim zamanımızda on çarpı onu yüzlük sordular. Kamerada bir dursa.
Yok mu benim de kameram ya? Kameram yok. Allah. Öğretmenim benim cevabımı diyor. Neymiş? beş milyon. Oha. Biz o kadar parayı kazanamıyoruz. Yani beş milyon diyor. Tamam. Bir trilyon artı bir trilyon. İki trilyon. Tamam, bu sefer üçünüz de doğru bildiniz. Bu sınıfta da herkes düşüyor. Herkes düşüyor yani. Bu ne? Kendine bir çeki düzen verin. Öğretmenim duramıyoruz ama. Bizim suçumuz mu? Evet öğretmenim. Oluyordu. Beyniniz çok az. Onu taşıyamıyorsunuz bile yani. Olmasa taşıyacaksınız. Benim kafam çok büyük öğretmenim. Benim kafam yanlış takmıştır. Ben doğ doğarken. Evet. Annen zaten söyledi yok seni yazdırırken. Biliyoruz onu. Öğretmenim siz peki niye hep zor sorular soruyorsunuz yani kolay. Yani dört çarpı dördü sorun. dört çarpı dört kaç eder? Durun ben bunu bir hesaplayayım. on altı. Hepinize doğru bildiniz. Niye zor soruları doğru biliyorsunuz? Kolay soruları bilemiyorsunuz. Çünkü kafamız buna yetmiyor. Ona, onlara yetmiyor. Şu ve şu ve şu. Onlar çok zeki. Biz de zekiyiz ama çok az. Aa, ayakta durdum. Benim kafam aşırı büyük ya. Ben duramıyorum. Hocam bana başka bir vücut verin. Tamam veriyorum. Verdikten sonra. Aa, koca kafalı oldu hocam. Allah. Hocam. Sizin yüzünüzden koca kafa. Bunlar delirmiş abi. Evet. Sınıf bitti. Zil ça-, ça-, çalar.
Din don nini. Din don nini. Bu okulun ne işi çok kötü ya zil sesi. Ay. Din don nini. Ay. Din don nini. Din don nini nini nini. Kullanıcılar yüzde on iki artı. Ne benim kafam dönmüyor. Acı sürmeseydim o tırnaklarım. Ay oje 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 burada benim için ne tane var var. Hapşu. Çamur. Böyle açayım. Bu da neydi? Kabın içinde bir şey var. Bu içindeki ne? Wow. Zaman mı durdu? Yok. Aha. Zaman durdu istedim. Acaba olacak? Ne? Ne oldu bana? Ne? Ah. Sanırım peri dönüşümü gibi. Aa, evet, peri dönüşümü. Bunu saklamam lazım. Dur. Ne? Oh. Hı? İçinde bir şey yeni. Bakayım. Bir şey olacak. Ne? Ne oldu? Bana ne oldu böyle? Ne oldu? Başka saklanmalıyım. Ama abone olmazsanız ve like atmazsınız ve bildirimleri açmazsanız sizi canavarlar gelmiş. Hatta ben hiç abone olmazsınız. Ben böyle biliyorum. Ben annemi bulmuş. Ay sizi yiyeyim. Ding dong, ding dong. Öyle.
Male dönüşüyorum. Ya, ya, ah. Bakayım. Hemen cebime koymadım. Hı? Bu ne? Ponçik de aramıza katıldı. Ben ne oldum böyle? Bu nasıl bir ben nasıl bir şey tanıyorum? Hı? Dönüşüm hatası, dönüşüm hatası. Yanlış kişilere yanlış dönüş verildi. Ah! Benim asıl dönüşeceğim şey bu muydu bakayım? Evet buymuş. Ay, çok şirin. Neyse tamam. Eski halime dönmek istiyorum. Tamam kadarlık yeter. Part iki için altı like istiyorum. Ve üç yüz elli dokuz olması istiyoruz. Like, abone. Tamam. <laughs> Ben reklamlarda hiç iyi değilim bence. Neyse tamam. Başlıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu arada küçükseniz, yaşınız küçükse yani annenizden izin alıp abone olabilirsiniz. Yani biz sonuçta para kazanmıyoruz. Çok güzel.